Bugün büyük bir coşku var Bursa'da. Bu milletvekillerimiz, belediye başkanlarımız, il başı Ankara ve Denizli'den sonra Bursa'mız
Bunlar da bizim muhalefette yaptığımız son bölge toplantılarımız. Buna inanıyoruz. Bundan sonra 29 Ekim törenlerimiz gerçekten Cumhuriyet'e yakışan, arzu ettiğimiz gibi olacak. 23 Nisan törenlerimiz, 10 Kasım anmalarımız, ulusal bayramlarımızın hepsi özlediğimiz gibi olacak. Bunlar bizim muhalefetteki son kutlamalarımız, son toplantılarımız ve iktidara olan inancı, iktidara olan değişim hissini hepimiz burada yaşıyoruz, gözlerimizle görüyoruz.
Salıcı, Profesör Doktor Lale Karabıyık.
Uzun zamandır Türkiye bir Adalet ve Kalkınma Partisi iktidarıyla beraber yaşıyor. İktidar öyle bir duruma geldi ki 2002 seçimlerinde söz verdiklerinin tam tersini yapar. Yani ilk iktidara geldiği %34 oy aldığı seçimlerde söz verdiklerinin tam tersini yapar bir hale geldi. Şu anda Türkiye yönetilemiyor. Türkiye savruluyor. İktidar lime lime dökülüyor ve kendi hikayesini tamamen kaybetmiş durumda. Yoksullukla, yolsuzlukla, yasaklarla mücadele edeceğiz diye gelen bir iktidar vardı. Bugün gelmiş olduğumuz noktada onların teslim aldığında yaşanan durumun çok daha ötesinde bir yasaklarla karşı karşıyayız. Yolsuzluklardan bahsetmeye bile gerek yok. Her gün ortaya saçılan skandallar, yanlışlar, yolsuzluklar iktidarın ne kadar dejenere olduğunu gösteriyor. Yoksulluk söz konusu olduğunda çıkıp açları da siz doyuran diyen bir cumhurbaşkanıyla karşı karşıyayız. Cumhuriyet Halk Partili belediyeler gelirse şunları yapmaz, sosyal yardım dağıtmaz, size destek olmaz, sizi siyasi görüşünüze göre ayırır propagandası yapan iktidar şimdi artık bir daha o sözleri ağzına alamayacak duruma gelmiş durumda. Çünkü belediye başkanlarımız kimseyi ayırmadan yardımlarına, desteklerine devam ediyorlar. Eğer değerli yurttaşlarımız önümüzdeki ilk seçimde bize belediyelerde Türkiye'nin yarısını yönetmek üzere vermiş olduğu yetkiyi tüm Türkiye'yi yönetmek üzere verirse, ki biz buna inanıyoruz, o zaman biz bu ülkede açlık kalmayana kadar açlarımızı doyurmaya talibiz. Yoksulluk kalmayana kadar yoksullarımızla ilgilenmeye talibiz. Türkiye'nin hikayesini değiştirmeye, Türkiye'yi muasır medeniyet seviyesinde bir ülke haline getirmeye ve Türkiye'yi gururla yurt dışında da Türkiye'de de hep beraber yaşayabileceğimiz bir ülkeye dönüştürmeye biz Cumhuriyet Halk Partileri olarak talibiz.
İktidara gidiyoruz, iktidar olacağız ve birlik, beraberlik, bütünlük içerisinde bu yolda birlikte yürüyeceğiz. Bu çalışmalarımızın hepsi bize yol açacak çalışmalar olduğunu düşünüyorum. Ve Oğuz Kaan Bey ve ekibi için zaten her gün ya da haftanın birkaç günü illerdeler ve çok güzel bir çalışma temposu içerisindeler. Biz de Bursa olarak ve bölgemiz olarak da bu tempoyu yakaladığımızı düşünüyorum ve daha da çok çalışma sözü vererek bu bölge toplantımızın, çalışmamızın başarılı geçmesini ümit ediyorum.